Az kaldı Gönül. Çok az kaldı.
İşleri bile hazırladım. Bitmek üzere.
Ay ellerine sağlık. Ben de şimdi geliyorum bir eksik var mı diye arayayım dedim.
Ha, eksik. Dur bakayım. Ayran yok canım ya.
Tamam canım, ben onu da alıp gelirim. Öptüm seni, görüşürüz.
Ama aşk olsun Gönül ya. Başkalarıyla telefonda konuşuyorsun. Ben arayınca açmıyorsun.
Çok işim var Bora, kusura bakma.
Anladım. Tabii sen şimdi Yusuf'ların taşınmasına da yardım ettin, yorulmuşsundur.
Ettim tabii.
O aileye bu kadar yardım ettin yeter. Bundan sonra arana mesafe koyacaksın.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne mesafesi?
İlk fırsatta Yusuf'un karşısına geçip ondan ayrıldığını söyleyeceksin.
Ne?
Niye bu kadar şaşırıyorsun Gönül? Yusuf'a o kadar yardım ettim. Bunun elbet bir bedeli olacaktı.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Sen ne hakla benden böyle bir şey istersin?
Bana itiraz edebilecek durumda değilsin Gönül.
Ne yapacaksın Bora? Yusuf'ları yeniden evden mi attıracaksın? Hayır, hak var, hukuk var, çocuk oyuncağı mı bu? Hiç boşuna heveslenme. Senin buna gücün yetmez.
Yeter. Aslında yeter. Ama benim böyle bir derdim yok. Eğer söylediklerimi yapmazsan tahmin ettiğinden çok daha kötü şeyler olacak.
Ne demeye çalışıyorsun sen ya?
Şöyle sorayım o zaman Gönül. Eğer Yusuf evine benim sayemde döndüğünü öğrenirse ne yapar? Hı? Aramızdaki sırrı Yusuf'la paylaşırsam benden yardım istediğini öğrenir. Bunu da asla gururuna yediremez. Bence bir an önce ayrıl ki Yusuf'un gözünde daha rezil bir duruma düşme.
Yapamazsın. Bu kadar kötü bir şey yapamazsın.
Yaparım Gönül. Olanları öğrendikten sonra Yusuf zaten senden ayrılacak. Onun gözünde daha fazla değer kaybetme. Karar senin.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.